Arkadaşlar merhaba. Bugün 9 Kasım Çarşamba ABD Horseshoe Indianapolis Hipodromu'nda 7 koşuluk bir program var. 7 plasenin ilk ayağı 22.10'da bir maiden koşuyla başlıyor. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte start alacak koşu. Koşu 36 bin dolarlık bir maiden koşu. 3 numaralı Prince Shim Samuel Bermudez'le start alacak olan bir isim. Kariyerinin son 5 startında 5'inde de ikinci olmuş bir isim. Son startı 36 binlik bir maiden koşu. Bu ikinciliklerinin çoğu uzun mesafe ve kum pistte. Bir önceki startı sadece 1600 metre çim pistteki koşular. Büyük bir ihtimal bugün Samuel Bermudez de meydana veda eder gibi gözüküyor. Rakip olarak da 8 numaralı Killer Hot Rod Eduardo Perez'le Stakes koşulardan bu koşuya geliyor. Ve 6 numaralı Tap Tap Coming Through Desmond Parker'da bu koşuda şans verdiğim isimler. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 22.41'de bir satış koşusuyla start alacak. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte. Koşu 5000 dolarlık basit seviyede bir satış koşusu, toplam ikramiyesi 12.500 dolar olan 6 numaralı Where the Money Went Joseph Ramos'la start alacak olan 6 numaralı Where the Money Went ilk isim. Bir önceki startında ikinciliği var. 5000'lik satış koşusunda 1200 metre tapeta pistte. 1 numaralı Cozy Crown Kozan yavrusu Victor Balyon'la start alıyor. O da 1200 metre kum pistte son startında ikinciliği olan bir isim. 2 numaralı Momos Humor Samuel Bermudez'le ve 3 numaralı Cecilia's Hope Rodney Prescott'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu bir maiden koşu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 34 binlik bir maiden koşu. Kariyerinin 3 startında da 1600 metre kum pistte 34 binlik maiden koşularda 1,5, yarım boy ve 4 boy gibi farklarla üçünde de ikinci olan Accidental Hero Joseph Ramos'la bugün en ciddi aday meydandan çıkmaya. Rakip olarak da kariyerinin ilk startında 2 numaralı Silver Sovereign Marcelino Pedroza Jr.'la bu grupta şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1500 metre çim pistte bir satış koşusu. Biraz çok isim yazdık buraya. Koşuya baktığımızda koşu 20 bin dolarlık bir satış koşusu. 7 numaralı Lord Levelstock Rodney Prescott'la start alacak. İki önceki startındaki 10 binlik bir satış koşusunu kazanmış. Daha sonra 12.500'lük bir satış koşusunda boyun farkıyla ikinciliği var. 1600 metre çim pistte yine aynı pist ve mesafedeki son startında 10 binlik şartlı satış koşusunda üçüncülüğü var. 6 numaralı SS Trooper Fernando de la Cruz'la start alıyor. 1000 metre çim pistteki son startındaki 36 binlik şartlı koşuyu 56.98 ile yaklaşık Bir boy farkla kazanmış bir isim. 8 numaralı Grey Streak Emmanuel Esquivel ile start alıyor. Favori olduğu son startını 3 boy farkla 1700 metre çim pistte 1.42.59 ile kazanmış bir isim. Daha sonra 3 numaralı Major Sparks Santos Sanyur'la start alacak. İkinciliği var favori olduğu son startında 1600 metre çim pistte. 5 numaralı Express Samuel Bermudez'le start alacak olan bir isim. 1700 metre çim pistteki önceki startındaki 10 binlik satış koşusunu kazanmış. 13.500'lük satış koşusundaki son startında ikinciliği var. 1 numaralı Full Impact Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor. Favori olduğu son startında 12.500 bir satış koşusunu 1100 metre kum pistte 1.03.53'te kazanmış bir isim. İyi edildikten sonra ilk kez start alacak. Son olarak da 10 numaralı Frederick Town Chase Miller'la koşuda şans verdiğim isimler. Beşinci koşu bir satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte bir koşu. Koşuya baktığımızda koşu 15.000 dolarlık bir satış koşusu. 5 numaralı Not Really Not Really Samuel Bermudez'le koşuda şans verdiğim ilk isim 1700 metre çim pistten kuma alınan son startını 6 boydan fazla bir farkla kazanıyor 1.51.33 ile. 1 numaralı Taperina Marcelino Pedroza Jr.'la start alacak olan bir isim. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 2 numaralı Hot Heels Gage Holmes'la start alacak. Son olarak 7 numaralı Most Definitely Orlando Mojica ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da 11 Ağustos'ta 1670 metre çim pistten kuma alınan maiden koşuyu 9,5 boy farkla kazanıyor. Önceki startında da 10 binlik bir satış koşusunu 1600 metre çim pistte 1.38.90'la 1,5 boy farkla kazanmış bir isim. Geldik 6. koşuya, bir maiden koşu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte start alacak. Burada da 7 numaralı Mas Oro'yu tek olarak önereceğim. Koşuya baktığımızda koşu 36 bin dolarlık bir maiden koşu. 7 numaralı Mas Oro Fernando de la Cruz'la start alacak. Son 3 startında tabelada yer bulmuş bir isim. Gruptaki diğer isimlere bakınca biraz öne çıkıyor. Bu dördüncülüğü ve üçüncülüğü son 3 startında 1600 metre kum pistteki startları. Koşudaki diğer isimlere bakınca ben 7 numaralı Mas Oro'yu tek olarak önereceğim. Son koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pisti start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 40 bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. 5 numaralı Tapet Spirit ile başlayacağız. Gage Holmes'la start alacak olan son startını 1,5 boy farkla 1200 metre kum pistte 1.10.54 ile kazanan bir isim, 40 binlik şartlı satış koşusu.
2 numaralı Unpredictable Bay aynı koşuda ikinci oluyor bir önceki startında. Ondan önce de 36 binlik bir şartlı koşuyu kazanmışlığı var. 1200 metre kum pistte 1.09.58 ile 2 numaralı Unpredictable Bay. 4 numaralı Like a Salt Shaker Orlando Mojica ile şans verdiğim diğer bir isim. O da son 5 startında 3 yarışını kazanmış. 2 tane de ikinciliği var. Oldukça güzel bir performansı var. Önceki kazandığı koşu 1200 metre tapeta pistte 25 binlik bir şartlı satış koşusu. Son startında da 50 binlik şartlı satış koşusunda ikinciliği var. 1200 metre kum pistte. 3 numaralı Coppola Into Mischief yavrusu Martin Garcia ile start alacak. Kariyerini 3 kez start almış. İlk start 3'ü de 1200 metre kum pistte. İlk startındaki maiden koşuyu 1.11.26 ile 4.5 boy farkla kazanıyor. Önceki startında da 60 binlik bir şartlı koşuyu 1.09.90 ile 6 boydan fazla bir farkla kazanan bir isim. Son olarak 1 numaralı Wheeling Springs Emmanuel Esquivel ile start alacak olan bir isim. Son startı bir grup 3 koşu 1200 metre kum pistteki ondan önceki iki startındaki Black Type ve Listed koşuları kazanmış bir isim. 1.10.23, 1.09.68 dereceleri. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var.
Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk ayak birinci koşu yedili plasenin ilk ayağı 3 numaralı Prince Shim, 8 numaralı Killer Hot Rod ve 6 numaralı Top Top Coming Through. Altılı ganyan ilk ayağı 6 numaralı Where the Money Went, 1 numaralı Cozy's Crown, 2 numaralı Momo's Humor, 3 numaralı Cecilia's Hope. İkinci ayakta 3 numaralı Accidental Hero ve 2 numaralı Silver Sovereign yeterli gibi gözüküyor. Üçüncü ayakta 7 numaralı Lord Revelstoke, 6 numaralı SS Trooper, 8 numaralı Grace Drake, 3 numaralı Major Sparks, 5 numaralı Express, 1 numaralı Full Impact ve 10 numaralı Frederick Town. Dördüncü ayakta da 5 numaralı Not Really Not Really, 1 numaralı Taperina, 2 numaralı Hot Heels, 7 numaralı Most Definitely.
Beşinci ayakta 7 numaralı Mas Oro tek olur gibi gözüküyor Fernando de la Cruz'la. Son ayakta da 5 numaralı Tapit Spirit, 2 numaralı Unpredictable Bay, 4 numaralı Like a Salt Shaker, 3 numaralı Coppola ve 1 numaralı Villain Springs şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar.